Bu arada karakter geliyor arkadaşlar. Hemen yorumlara tahminlerinizi yazın. Gerçekten yine bir karakter çıkartmayı başardık. Gerçekten bu kadar az kutuyla bu kadar karakter nasıl çıktı bilmiyorum ama 2 altın yazdı. Yine bir karakter geliyor arkadaşlar. Arka arkaya ikinci karakteri çıkartıyoruz şu anda. Videomuzu izlemeye devam edin. Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir kutu açılım videosuyla karşınızdayım. Bu videoda 18 tane kutu açılımı yapacağım. Bu kutulardan 8 tanesi büyük kutu, 10 tanesi de mega kutu arkadaşlar. Bakalım şöyle bir şey yapacağız. İlk olarak ben 8 tane büyük kutuyu açacağım. Daha sonra da 10 tane mega kutuyu açacağım ve videoyu sona erdireceğim. İlk olarak dediğim gibi büyük kutuların açılımını yapacağım. Videomuzu izlemeye devam edin. Mega kutulardan her an bir efsanevi karakter çıkabilir arkadaşlar. Hemen şöyle kutu açılımlarına başlayalım. İlk olarak dediğim gibi büyük kutuları açarak olayı başlatıyorum. İlk kutumuzu şuradan bir açalım arkadaşlar. Büyük kutumuz geliyor. Bakalım bu kutumuzdan güzel bir şey çıkacak mı? Bu kutulardan güzel bir şey çıkarmaya çalışacağız. 61 altın verdi. Buradan bir şey çıkmadı. Şimdi diğer büyük kutumuza geçeceğiz. Orada bakalım ne çıkacak. Burada bir tane büyük kutumuz var. Bu büyük kutumuza da tıklıyoruz. Bakalım buradan güzel bir şey gelecek mi? Bakalım her an bir efsanevi karakter yakalayabiliriz. 54 altın verdi. Buradan da güzel bir şeyler çıkmadı. Diğer kutuya hemen geçiyorum. Yine burada bir büyük kutumuz var. Bakalım bu kutudan belki de bir karakter gelecek. Bakalım güzel bir karakter gelecek mi? Hiç bilmiyorum ama her an her an efsanevi karakter yakalayabiliriz. Gerçekten heyecanlıyım. Bakalım diğer kutumuzu açacağız. Bakalım oradan ne çıkacak. Bir diğer kutumuza geldik. Burada da büyük kutumuz var. Bu kutuyu açıyoruz. Bakalım bu kutudan belki de Leon çıkacak. Hiç bilmiyorum. Crow bile gelebilir. 55 altın verdi arkadaşlar. Bakalım buradan da güzel bir şeyler gelmedi. Hemen diğer kutuya geçiyorum. Bir kutumuz da burada var arkadaşlar. Bu kutuyu da açacağız. Hemen hiç beklemeden, hiç vakit kaybetmeden. Bakalım güzel bir şeyler yakalayabileceğiz mi? Bakalım 29 altın verdi arkadaşlar. Buradan karakter çıkartıyoruz. Kalan öğe 3 diyor gördüğünüz gibi. Buradan karakter geliyor arkadaşlar. Hemen yorumlara tahminlerinizi bir yazın. Ben kromatik karakter geleceğini düşünüyorum. İçimden öyle bir his var. Ama bakalım siz ne tahmin edeceksiniz? Belki de tahminleriniz tutacak, hiç belli olmaz. Bakalım yorumlara yazın. Kutuyu açıyorum arkadaşlar. Bakalım ne geliyor? Ne geliyor? Süper Ender karakter geliyor arkadaşlar. 5 tane Süper Ender karakterlerden bir tanesini daha çıkarmaya başardık. Carly'yi çıkarttık. Savaşçı sınıfında yeni savaşçımızı aldık arkadaşlar. Şimdi diğer kutu açılımına geçeceğiz. Bakalım o kutulardan ne çıkacak. Yeni büyük kutumuz da burada arkadaşlar. Bu kutuyu da açacağız hiç beklemeden.
Az önce Carly karakterini çıkarmaya başarmıştık. Belki de bu kutudan çok güzel bir karakter çıkacak. Bu kutudan efsanevi karakter çıkacağını ben düşünüyorum. Ama bakalım, çok fazla mı kafadan attım bilmiyorum ama 32 altın yazdı. Yine bir karakter geliyor arkadaşlar. Arka arkaya ikinci karakteri çıkartıyoruz şu anda. Yine yorumlara bir tahminlerinizi yazın bakalım. Ben bu sefer efsanevi karakter geleceğini düşünüyorum. Bakalım hangi karakter geliyor? Ne geliyor? Lou geldi arkadaşlar. Kromatik karakter geldi. Efsanevi karakter tahminimizi tutturamadık. Destek rolündeki Lou'yu çıkartmayı başardık. Gerçekten çok güzel oldu. Güzel oldu arkadaşlar. Büyük kutudan Lou almak gerçekten çok güzel. Sevdiğim bir karakterdi. Bakalım bununla ilgili videolar yakında gelir. Hemen diğer kutuyu açmaya başlayacağız. Diğer kutuya geçiyoruz. Bakalım oradan ne çıkacak bize. Burada da bir tane kutumuz var arkadaşlar. Şimdi bu kutuyu da açacağız. Az önce Lou karakterini çıkarttık. Ondan önce Carly karakterini çıkarttık. Belki de bu kutuda artık efsanevi karakter gelecek. Hiç belli olmaz. Belki de Crow gelecek. Belki de Spike gelecek. Şöyle bir açalım bakalım kaç yazdı. 86 altın yazdı. 86 altına kesinlikle karakter vermez. O yüzden direktmen geçiyorum arkadaşlar. Hemen diğer kutuya geçeceğiz. Bakalım oradan bir şey çıkacak mı? Son büyük kutumuza geldik arkadaşlar. Bu kutuyu açacağız. Daha sonrasında mega kutu açılımlarına başlayacağız. Şöyle kutumuzu açalım. Büyük kutumuzu. Son büyük kutumuzdayız. Bakalım bir kere zıplasın, açacağım hemen. Hiç beklemeyeceğim. 3 yazdı. 27 altın verdi. Bu arada karakter geliyor arkadaşlar. Hemen yorumlara tahminlerinizi yazın. Gerçekten yine bir karakter çıkartmayı başardık. Gerçekten bu kadar az kutuyla bu kadar karakter nasıl çıktı bilmiyorum ama ben bu sefer herhalde efsanevi karakter geldiğini düşünüyorum. Bakalım ne gelmiş. Bakalım. Of, kromatik karakter Colonel Ruffs çıktı arkadaşlar. Mükemmel ya. Ben böyle kutu açılımı görmedim. Gerçekten efsane oldu. Gerçekten mükemmel oldu arkadaşlar. Eğer videoyu beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel karakterler çıkartıyoruz. Carly çıktı. Lou çıktı. Şimdi Ruffs çıktı arkadaşlar. Gerçekten mükemmel ilerliyoruz. Şimdi mega kutu açılımlarına geçiyorum. Arkadaşlar Carly çıktı, Lou çıktı, Ruffs çıktı. Şimdi mega kutu açılımlarına geldik. 10 tane mega kutu açacağız. Bakalım bu kutulardan belki de efsanevi çıkacak. Yani bayağı bir karakter çıkarttık. Şöyle bir tıklayalım. Güzel bir şeyler çıkacağını düşünüyorum. Bayağı bir karakter çıkarttık. 8 tane falan büyük kutu açtık. 2 tane karakter çıktı. Bundan 5 yazdı arkadaşlar. Hemen diğer mega kutu açılımına geçeceğim. Orada görüşelim. Burada da bir tane mega kutumuz var. Bu mega kutumuzu açacağız şimdi. Belki de bu kutudan belki de geliyor arkadaşlar. Crow bu kutuda olabilir. Dikkatlice bakalım. İçimden geçti. Belki de Crow dedik ama yine 5 yazdı arkadaşlar. 5 yazınca ne yapıyorduk? Tabii ki hemen diğer kutuya geçiyorduk. Şimdi diğer kutuyu açacağız. Oradan bir şeyler çıkartmaya çalışacağız.
Üçüncü mega kutudayız arkadaşlar. Bu kutuyu da açacağım şimdi. Bakalım bu kutudan belki de güzel bir şeyler gelecek. Şu ana kadar Carly'yi çıkarttık, Lou'yu çıkarttık ve Rufus'u çıkarttık. Bu mega kutudan belki de efsanevi gelir dedim ama ben ne zaman mega kutular hakkında konuşsam 5 yazıyor arkadaşlar. Diğer mega kutu açılımına şimdi geçiyorum ve o kutuyu açarken hiçbir şey söylemeyeceğim. Geldik diğer hesabımıza. Bu hesabımızda da bir tane mega kutu var. Şimdi bunu açacağız. Buradan bakalım güzel bir şeyler gelecek mi? Uzun zamandır mega kutulardan gerçekten çirkin şeyler çıkıyor. Hiç beğenmediğim şeyler çıkıyor. Gördüğünüz gibi bundan da 5 yazdı arkadaşlar. Buraları hızlıca geçiyorum. Şimdi şurada da bir tane mega kutumuz var. Onu da bir açacağız. Şöyle yanlış oldu. Hızlı bir şekilde gelelim. Burada da bir mega kutumuz var. Bu da bizi bekliyor arkadaşlar. Bir oranlara bakalım açmadan önce. Oranlar da çok yüksek değil açıkçası. Ama belli olmaz. Büyük kutulardan çok güzel karakterler çıktı. Belki bu kutudan da güzel bir şey çıkacak. Hiç belli olmaz ama dedim yani konuştum arkadaşlar. Konuşmayacağım dedim ama yine de konuştum ve yine 5 yazdı. Diğer kutu açılımında konuşmayayım bari de belki 6-7 yazar, hiç belli olmaz. Şimdi hemen diğer kutu açılımına geçiyoruz. Geldik bir diğer hesaba. Bu hesabımızda da mega kutumuz var. Burada açılmayı bekliyor. Hemen şöyle kutumuzu açıyoruz bekletmeden. Bu kutuyu bir 4 kere zıplatacağım. Eskiden böyle bir taktik yapıyordum ben. 4 kere zıplattığım zaman efsanevi çıkartmıştım. 2 kere ardı ardına. Belki bunda da efsanevi çıkar. 4 kere zıplattık. Aa, yine 5 yazdı. Bak konuşmayacağım dedim. Yine konuştum ya. Ben her defasında unutuyorum bunu. Ama bu böyle olmaz. Şimdi diğer kutu açılımına geçeceğim. Orada güzel bir şey çıkartıp videoyu sonlandıracağım. Bakalım oradan ne çıkacak. Burada da bir mega kutumuz var. Bu mega kutuna hemen tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan bakın söylüyorum. Buradan bir Leon çıkabilir. Buradan bir Crow çıkabilir. Buradan bir Amber çıkabilir arkadaşlar. Ama bakalım ne çıkacak? 5 çıkacak. Gördüğünüz gibi herkesin de gördüğü gibi 5 çıktı ama teselli ödülü olan jeton katlayıcı ödülünü aldık. Şimdi diğer kutu açılımına geçiyoruz. Eğer kutu kaldıysa tabii ki bilmiyorum. Bakacağım, kutu varsa açacağım. Hemen geçiyorum. Kutumuz varmış arkadaşlar. Ben de hemen bu mega kutuyu açma kararı aldım ve hızlı bir şekilde açtım. Bu kutuyu 6 kere zıplatacağım. Şimdi birisi bana söyledi, dedi abi dedi 6 kere zıplat, kutudan bir şey çıkacak dedi. Bu zaten daha önceki çektiğim bir videoda da kanıtı var. 6 kere zıplattım. Yani hiçbir şey çıkmıyordu. Son kutuyu 6 kere zıplattım. Karakter geldi ama bu taktik burada battı arkadaşlar. Bu taktiği <laughs> denemeyin sakın. Şimdi diğer kutuya geçeceğim. Diğer kutudan bir şey çıkartmaya çalışacağım. Geldik diğer hesabımıza. Burada da bir mega kutumuz var. Gördüğünüz gibi bu mega kutuyu açacağız şimdi. Buradan geliyor mu dersiniz efsanevi, geliyor mu dersiniz kromatik bilmiyorum ama ben buradan bir karakter çıkacağını düşünüyorum. Yine 5 yazdı.
Ne zaman konuşsam battım arkadaşlar ya. Battım artık. Bu mega kutulardan artık tiksinmeye başladım ya. Büyük kutulardan güzel karakterler çıkıyor. Mega kutulardan çıkmıyor. Şimdi diğer kutuya geçeceğim. Onu da açıp videoyu sonlandırıyorum. Son kutumuza geldik. Buradaki mega kutuyu da açıp videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Son kutuyu açmadan önce oranlara bakmak istiyorum gerçekten. Gerçekten mega kutular beni mahvetti. Bakın büyük kutulardan çok güzel karakterler çıkarttık ama gördüğünüz gibi mega kutu bizi mahvetti arkadaşlar. Mega kutuyu açarken gerçekten dikkatli davranmanızı öneriyorum. Ben bunu bir 6 kere zıplatacağım. 6 kere zıpladıktan sonra açacağım. Gerçekten 6 kere zıplayınca da artık bir şey çıkmıyorsa ben bu kutuları bir daha açmayacağım arkadaşlar. Gerçekten bu nedir ya? Gerçekten mega kutu mu açıyoruz başka bir şey mi bilmiyorum ama gördüğünüz gibi yine 5 yazdı. Mega kutu bir pişmanlıktır arkadaşlar. Büyük kutu gerçekten göz bebeğimizdir. Gerçekten büyük kutudan çok güzel şeyler çıkarttık ama mega kutudan çıkartamadık. Ama güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Carly'yi çıkarttık, Lou'yu çıkarttık ve Rufus'u çıkarttık arkadaşlar. Siz de videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.